Vitamini 40'ın 70 yaşındayken bile taş gibi kemiklere, 70 yaşındayken bile taş gibi kemiklere, taş gibi kaslara sahip olmak istiyor musun? O zaman bu dediklerimi yap. 1. D vitamini seviyeni ölç. Mutlaka D vitamini seviyeni 40-80 arasında tutmaya çalış. D vitamini 40'ın üzerine geçtiğinde D3K2 vitamini al. Yüksek seviyelerde D vitamininden ziyade D3K2 vitamini kullanmak kemiklerini korur. Ama dikkat et, D vitamini seviyeni 100'ün üzerine çıkarma. O zaman için kemiklerin kırılganlaşabilir. 2. Magnezyum desteği al. Magnezyum bizim için kemiklerin sağlığında kalsiyumdan bile daha önemlidir. Siz kemiklerin sağlığı için daha çok kalsiyumu ve D vitamini biliyor olabilirsiniz. Ama D vitaminin iş yapması için magnezyuma ihtiyacımız vardır. D vitamini magnezyum bağımlı bir hormondur. Sadece D vitaminine güvenme. Magnezyumdan zengin beslenmeye geç veya magnezyum takviyesi al. Kemiklerini sıkılaştır. 3. B12 vitaminine dikkat et. B12 vitamini siz sadece sinir sıkışmaları, uyuşmalar ve hematopoietik yani kan hücreleri üzerinde etkili bir vitamin diye biliyor olabilirsiniz. Ama B12 vitamininin çok önemli olduğu bir yer daha var. O da iskelet sistemi. Kas ve iskelet sistemimiz B12'ye muhtaçtır. B12 seviyenizi 400'ün üzerinde tutun. Kemiklerinizin ve kaslarınızın sağlamlığından emin olun. 4. Ağırlık kaldır. Kemiklerin sağlamlığı için kaslarınızın sağlam olması lazım. Kaslarınızın kuvvetli olması lazım. Kuvvetli bir kas taş gibi kemik demektir. Kemiklerinizi korumak istiyorsanız ağırlık kaldırmalı, kaslarınızın kemiklerinizi çekiştirmesine izin vermelisiniz. Ağırlık kaldırmadan, koşmadan, yüzmeden bu kemiklerin sağlamlığını sağlayamazsınız. Ağırlık kaldırın, kemiklerinizi sağlamlaştırın. Ve son olarak beşincisi, süt ürünleri tüket. İlla süt tüketmek zorunda değilsin. Ama süt ürünleri bizim en faydalı kalsiyum, fosfor, magnezyum, selenyum kaynaklarından bir tanesidir. Süt ürünleri demek kemik sağlığı demektir. Kemiklerini sağlam tutmak istiyorsan süt ürünleri tüketmelisin. Süt ürünlerinden kastımız illa süt içmek değil. Sütü hariç tutuyorum. Benim favorim yoğurt. 70